Burası e, Malik Ejder Türbesi. Peki Malik Ejder kim derseniz, Peygamber Efendimizin silahşörlerinden birisi. Burada e, Bizanslarla savaşarak şehit düşmüş. Köylülerden su istiyor, vermiyorlar. Tabi vermeyince de taş kılıncını buradaki taşlardan birine vuruyor. İçinden su akıyor. E, batı tarafta Kumaşır Gölü dediğimiz göl var. E, bu göl bu zatın e, kılıcı e, darbesiyle kayadan çıkan sudan oluştuğu söyleniyor. Tabi şu anda küçülmüş. Yermük Savaşı'nda gözünden yaralandığı, e, göz kapaklarının ters döndüğü, ondan dolayı da eşter, yani göz kapağı ters anlamına gelen eşter denildiği de rivayet edilmiş. Burası Kahramanmaraş'a on kilometre mesafede. Hoşça kalın.